Selam sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir haberden, kısaca bir haberden bahsedeceğiz. Aslında kısa haber dediğime de bakmayın. Çok önemli, çok güzel bir gelişme. Burada gerçek anlamda ülkemizin son yıllardaki bildiğiniz gibi çevremizdeki komşu ülkelerimizde olsun, diğer bazı ülkelerle olsun girdiğimiz kötü durumdan, yani kötü iletişimi, kötü diplomasi birazcık daha iyi bir yönde çevirecek güzel bir adım atılmış. Bununla ilgili size bu haberi paylaşmak istedim. Ukrayna'ya Bayraktar TB2 bağışı yapılmış sevgili dostlarım. Şöyle bir olay olmuş. Hemen sizlere paylaşılan metni de gösteriyorum. Bu şekilde bir metin gösterilmiş ve bu işin perde arkasından kısaca bahsedeceğiz. Bu olay nereden çıktı? Durduk yere mi biz Bayraktar TB2 İHA'larımızı Ukrayna'ya hibe ettik? Yani ücretsiz şekilde, beleş bir şekilde verdik. Yoksa bunun arkasındaki durum nedir? Öyle çok teknik bir şeyden bahsetmeyeceğim. Sadece Ukrayna halkı, burada 24 TV'nin bahsettiği haberi okuyacağım sizlere. Ukrayna halkı Bayraktar TB2 SİHA alabilmek için bağış kampanyası başlatıyor sevgili dostlarım. Çünkü biliyorsunuz şu an Rusya ile savaşları had safhada ve çok ciddi şekilde devam ediyor. Ve savaş birazcık savaşın ilk günlerine nazaran tersine dönmüş durumda. Ukrayna'da Batı'nın desteğiyle, Amerika'nın, Avrupa'nın ve gerek Türkiye SİHA'larının desteğiyle savaşı birazcık da ters duruma yönetmiş durumda. Yani savaş artık birazcık da Ukrayna'nın lehine sonuçlanıyor son günlerde. Alabilmek için bağış kampanyası başlatıyor Ukrayna. Kısa sürede kampanya çığ gibi büyüyor. Bayağı bir destek alıyor ve 3 SİHA alabilecek bir tutar elde ediliyor. Baykar ise bu konuda bir jest yapıyor. O SİHA'ların Ukrayna'ya hibe edileceğini duyuruyor. Yani ücretsiz bir şekilde verileceğini duyuruyor. Bu bağış kampanyası sonucunda hem kazanılan miktar Ukrayna artık Savunma Bakanlığı'na kalıyor, işte devletine kalıyor anladığım kadarıyla. Ve biz bu Bayraktar SİHA'larımızı, TB2'lerimizi biz ücretsiz bir şekilde 3 tanesini hibe olarak gönderiyoruz. Bu bizim için iyi bir şey midir? Tabii ki de iyi bir şeydir. Sonuçta burada kendi hakkını müdafaa eden bir halkın, bir devletin biz egemenlik mücadelesinde yardımcı oluyoruz. Bu şahsen beni çok sevindiren güzel bir gelişme oldu. Ukrayna Parlamentosu ve Ukrayna Dışişleri Bakanlığı ise Ukrayna halkı tarafından toplanan bağış kampanyası sonucu teşekkür ediyor.
En azından en karanlık zamanlarda yanımızda olan ortaklarımızı asla unutmayacağız diye şu şekilde de bir açıklama paylaşıyor Ukrayna Savunma Bakanlığı'ndan ve Dışişleri Bakanlığı'ndan. Bu konudaki gelişmeler ve bu konuda atılan adım gerçekten çok değerli, çok güzel bir adım olmuş. Gerçekten canı gözüden tebrik ediyorum. Bravo Baykar'a diye Nuh da paylaşmış burada. Görüyorsunuz. Kırım işgalcisi, Esed destekçisi zalim Rusya'nın saldırılarına maruz kalan Ukrayna halkına verilebilecek en anlamlı desteklerden biri olmuş demiş. Gerçekten benim de çok hoşuma gitti. Güzel bir jest olmuş. Selçuk Bayraktar'a da buradan teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü kendisi bu konularda hayatını öne koymuş. <laughs> Mükemmel insanlardan birisi. Ya neden bilmiyorum. Bak konu aslında videonun ilk başından bu yana çok güzel gidiyordu. Siz de biliyorsunuz. Kesinlikle hiçbir şekilde sululuk, taşkınlık yapmadım. Çok beğendim bir konu ama ya Musa, ya sen beni güldürdün, Allah da seni güldürsün güzel kardeşim. Gerçekten bak bunu beklemiyordum. Ya şu an böyle tatlı tatlı gidiyorum, tamam mı? Böyle okuyorum, farklı bir şeyler arıyorum. Bunu beklemiyordum. Komik oldu. Gerçekten buradan da Selçuk Bayraktar'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Selçuk Bayraktar büyüktür Elon Musk demiş. O kadar değil. Şu an için o kadar değil. Bunu sadece maddi olarak demiyorum ama bir kere aynı kulvar değil. Yani Elon Musk Mars, Selçuk Bayraktar <laughs> dünya üzerindeki şeyleri karşılaştırsak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Sıcı sıcı. Ha bak, Selçuk Bayraktar büyüktür Tony Stark dersen okey. Bak ona ben varım ama Elon Musk'ı şu anlık realist olarak baktığımız zaman karşılaştırma yapmamalısın. Ama gün gelir belki de geçer yani, neden olmasın değil mi? Sonuçta çok büyük potansiyelli insanlarımızdan birisi. Evet, kısaca bunu sizlerle paylaşmak istedim, bu mutluluğumu. Sizlerin duygu ve düşüncelerini de almak isterim yorumlara. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.